Well, with Russian troops retreating from areas around the capital that they used to control, Ukrainian forces are moving in and are uncovering more and more stories of violence used against alleged women.
Rus birliklerinin savaş sırasında kontrol ettikleri başkentin etrafındaki bölgelerden geri çekilmesiyle, Ukrayna güçleri kadınlara karşı işlenen suçların daha fazla hikayesini ortaya çıkarıyor.
In particular, soldiers using rape as a weapon of war.
Rus askerleri tecavüzü bir savaş silahı olarak kullanıyor.
Our correspondent Idit Suleiman has been speaking to some of those affected. You find some of the descriptions of abuse
Muhabirimiz, tecavüz mağdurlarının bazılarıyla röportajlar yaparak istismarın canlı tanıklarıyla konuşuyor.
A quiet rural village shattered by barbaric violence.
Bu haberi üzücü bulabilirsiniz. Barbarca bir şiddette paramparça olmuş sessiz bir kırsal mahalle, Kiev'in batısındaki bir köyde, işgalci askerlerin tecavüzüne uğrayan kadınlar anlatıyor.
In a village west of Kiev, a first-hand account of rape by invading soldiers. When we started talking to this woman, we didn't know what
Bu kadınla konuşmaya başladığımızda, ne duymak üzere olduğumuzu bilmiyorduk, onu korumak için kimliğini gizliyoruz.
we are hiding her identity to protect her.
Rus askerleri evimize girdi.
A soldier entered our house. My husband and I were there.
Kocam ve ben silah zoruyla alıkonulduk.
At gunpoint, he took me to a neighboring house.
Beni komşu bir eve götürdüler.
He was ordering me, "Take your clothes off or I'll shoot you."
Bana emir veriyorlardı. Kıyafetlerini çıkar yoksa seni vururum. Sonra bana tecavüz etmeye başladılar, bir anda 4 asker daha içeri girdi.
Then he started raping me. While he was doing that, four more soldiers entered. I thought I was done for, but they took him away.
Öleceğimi sanıyordum ama beni alıp götürdüler.
She returned home to find her husband shot in the abdomen.
Eve döndüğünde kocasının karnından vurulduğunu gördü. 2 gün sonra kocası öldü.
He died 2 days later.
Zavallı kadın kocasını arka bahçeye gömdü.
She buried him in the backyard.
I found drugs and Viagra that they left behind. They were young guys, but they were drunk.
İşgalci askerlerin çoğu katil ve yağmacıdır.
Most of the invading soldiers are killers, rapists and looters.
Bu neden oluyor Tanrı'ya sormak istiyorum.
Only a few are okay.
Anlamıyorum. Taş devrinde yaşamıyoruz.
I want to ask Putin, why is this happening? I don't understand. We're not living in the Stone Age.
Just up the road, we heard of another rape case.
Yolun hemen yukarısında başka bir tecavüz vakası duyduk.
It's being investigated by the police.
Polis tarafından soruşturma sürüyormuş, burası başka bir kadının götürüldüğü ve saldırıya uğradığı ev.
This is the house a woman was taken to and assaulted. Upstairs, the bedroom where she was later killed. It's a disturbing scene.
Üst katta öldürüldüğü yatak odası. Çok rahatsız edici bir sahne, aynada, rujda bir mesaj var.
On the mirror, a message in lipstick. Tortured by unknown people, buried by Russian soldiers, it says.
Rus askerleri tarafından gömülen kimliği belirsiz bir kişi daha, işkence edilerek öldürüldüğü belirtiliyor.
Out in the garden, we were shown her grave.
Bahçedeki mezarını bir gün sonra, Ukrayna polisi cesedi çıkarmış.
A day after we went, Ukrainian police exhumed her body. The note, we're told, was left by a separate unit of Russians who found her body and buried her here.
Komşularından Oksana Smolenskaya ölen kadından bahsediyor.
They later told a neighbor, Oksana Smolenska, about the dead woman.
Bana tecavüze uğradığını, boğazının ya kesildiğini ya da bıçaklandığını ve kan kaybından öldüğünü söylediler.
Вони сказали, що вона була знасилована. They told me she had been raped and that her throat was either slit or stabbed and she bled to death. They said there was a lot of blood.
Çok fazla kan olduğunu söylediler.
We traveled 70 miles east to another village,
70 mil doğuda başka bir köye gittik, eskiden bir ailenin evi olan yere, 30'lu yaşlarında bir çift ve küçük çocukları, huzurlu sıradan yaşamlarının işaretleri harabelerin ortasında yatıyor.
to what used to be the home of a family, a couple in their 30s and their young child. Signs of their peaceful, ordinary life lie amidst the ruins. On the 9th of March, Russian tanks rolled in. Two soldiers shot the man dead.
9 Mart'ta Rus tankları bu eve girdi, iki asker adamı vurarak öldürdü.
The woman who lived in this house managed to escape along with her child. She called the Ukrainian police and she's given them her testimony.
Bu evde yaşayan kadın, çocuğuyla birlikte kaçmayı başardı.
She told them she was raped multiple times by the two drunk Russian soldiers who killed her husband.
Polise verdiği ifadede kocasını öldüren iki sarhoş Rus askeri tarafından birçok kez tecavüze uğradığını söyledi ve tam olarak söylediklerini yapmazsa küçük oğlunu da öldürmekle tehdit ettiklerini ifade etti.
And she said they threatened to kill her little boy too if she didn't do exactly as they said. As the soldiers left, they burned down the house.
Askerler ayrılırken evi yaktılar. Polis şefi bize kanıt topladıklarını ve uluslararası mahkemeye gitmeyi planladıklarını söyledi.
The police chief has told us they've gathered evidence and plan to go to the international court.
Kiev'de tecavüz vakalarını kaydeden Ukrayna'nın İnsan Hakları Ombudsmanı Ludmilla Denisova ile tanıştık.
In Kyiv, we met Ukraine's human rights ombudsman, Ludmila Denisova, who's been recording rape cases.
Bazı ipuçları, Buca'daki bir evin bodrum katındaki işgal sırasında tecavüze uğrayan 14 ila 24 yaşlarındaki 25 kız ve kadın hakkında bilgiler verdi.
About 25 girls and women aged 14 to 24 were raped during the occupation in the basement of one house in Bucha. 9 of them are pregnant.
25 yaşındaki bir kadın, 16 yaşındaki kız kardeşinin önündeki sokakta tecavüze uğradığını söyledi.
A 25-year-old woman called to tell us her 16-year-old sister was raped in the street in front of her.
Bu tür cinsel suçların sayısını hesaplamak şu anda imkansız çünkü herkes bize gelmiyor.
To calculate the number of such sexual crimes is impossible at the moment because not everyone has come to us.
Herkes bizimle konuşmaya istekli değil.
Not everyone is willing to talk to us.
Among the people we met, there's no relief that the Russians have gone,
Tanıştığımız insanlar arasında Rusların gittiğine dair bir rahatlama yok. Çünkü arkalarında asla iyileşemeyecek derin yaralı hayatlar bırakmış olmalı.
because they've left behind deeply wounded lives that might never recover. Yogita Limaye, BBC News, Kyiv.
Günlük haber, Kiev.